Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size noodle challenge yapacağım. Çok acı cidden. Çok acı koydum. Öbür sosu yap yetmedi. Karabiber koydum. Ben çok acı olmasını istedim yani. Ben de acı da çok sevdiğim için yani. Dayanamam diye düşünüyorum. Ben. Neden dayanamam? Arkadaşlar neden? Biraz aldım. <laughs> Nasıl dayanacağım ben? Nasıl? Nasıl? Ben nasıl dayanacağım? Böyle arkadaşlar sizinle böyle. Noodle challenge yapacağım. Başlayalım mı? O zaman başlayalım. Acını söndürmek için ne yapmam lazım? Elime bakın. Hı hı. Hı hı. Bir dakika. Hmm. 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 Tek bunu mu yemem lazım? Hayır, başkasını da istiyorum ben. Başka bir şey de istiyorum yani. Bu kadar acıya koyamaz. Bu olur işte. Bu olur. Bilmiyorum. Hadi başlayalım o zaman. Bunları koyalım. Canım çok, çok güzel kokuyor ikisi de. Hmm. Oluyor, kar çıkıyor. <laughs> Yiyelim o zaman. Ben taraflarından yesin. İlk bu işte bu acı olmaz olsun. YouTube'un liderini anlıyorum. Karnım ağrıdı. Çok acı. Sonunu denemem lazım.
Daha acısı gitmedi. Ee, dil, dilim kıpkırmızı olmuş. Acısından bayılmışım artık. Arkadaşlar şu noodle yiyenlerden yiyorlar ya. Onlar hep konuşuyor ilk başta, çok konuşuyorlar ediyorlar. Ben az konuştum bence bana göre. Ben üzülüyorum onlara. Biraz dayanmak lazım. Biraz birkaç saniye duracağım. Kaç saniye duracağım. <laughs> Dayanamıyorum. Portakal yemem lazım. Mandalina işte.
Dayandı. Biraz dayandı. Ama çok portakal yedim. Hiç çikolata yemiyorum. Nedense. Onu sonra yiyeceğim çünkü onu. Acısı az az sönüyor ama az az sönecek hep. Aynen. Hiç konuşmam dedim ama konuşuyorum ben de. Çikolatadan sonra tabii ki de su içeceğim tabii ki de. Çok acı. Çok acı. Dayanamıyorum. Böyle çok arkadaşlar, çok var. Nasıl yiyeceğim ben bunun hepsini ya? Çikolataya bakıyorum ben. Dayanamıyorum. Arkadaşlar söyleyeyim sana. Size. Aa, midem yanıyor. Arkadaşlar iki tane kaldı. Daha ağzımın yine yanması. Geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor. Ben bunları aileme de yedireceğim. Kesinlikle. Yemiyorum arkadaşlar, pes ediyorum. Sonra yerim bak. Belki. Samanlar böyle kaldı sanırım değil mi acaba? Daha yarısına kadar yemedim ki. Ben size karıştırdım ya. Bundan çok olabilir.
Ağlardım. Ve acı için ağlamam ben. Ama gözüme yaşartma. Acısı bile geçmediği için. Bir tane almam lazım. Doskuna. Bence. Arkadaşlar yorumlara ne yazacağım? Ne yazacaksın? Dayanamadın abla sen dayanamadın diyeceksiniz. Ne bileyim. Ne yapayım, dayanamadım. Dayanamam yani zaten yani bu bir acı için dayanamadım gerçekten. Hmm. Hmm. Çok güzel. Hmm. Arkadaşlar hepsini bitirmek zorundayım. Kardeşim ister yani. O yedi çünkü vermiyorsun kardeşine diye. Beni suçlama. Şimdi az az mı çıkıyor bana mı öyle geliyor? Benimkine beş tane çıktı, bana dört tane. Ay çikolata çok çikolata çok güzel. Çikolatasının tadı böyle. İsteyenler alabilir. Sinir için biraz demem lazım. Akıl almam ki ben. Akıl almaz Melisa.
Hmm. Hiç böyle beyaz çikolata. Ben ondan bu kadar arkadaşlar pes ettim. Pes etme, pes mi ettim yoksa kazandım mı? Bence pes ettim. Ama bu öldü bence. Öldü. Çok güzel. Kanalıma beğendiyseniz ve videomu beğendiyseniz yoruma beğendim, kazandım ve pes ettim diye diyebilirsiniz. Aile, ailene katılın diye katılın, ailene katılın diye çok seviyorum. Bay bay.